Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle PlayStation oynayacağız. Gördüğünüz gibi ben Barcelona'yı aldım. Daha güçlü takımlar var, onları size göstereceğim bu maçtan sonra. Şimdi maça başlıyorum. Burada kumandalarımız var. Bu PlayStation üç arkadaşlar. Ben şu yanda oturacağım. Şimdi arkadaşlar maçı başlatıyorum. Başlattım. Arkadaşlar maç başlıyor. Güçlü rakip aldım size iyi gene göstereyim diye arkadaşlar. Başlıyor arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın like atmayı.
It's John Champion with you today.
Arkadaşlar maç başlıyor. Nasıl oynayacağımızı önce göstereyim. Bu pas, bu orta, bu şut, orta arkadaşlar, bu da şut. Bu da ara pas arkadaşlar. Başladım.
The teams then,
İzleyin şimdi. Dur dur bir arkadaşlar, ben şöyle yakın yaklaş. Tamam arkadaşlar, başladı. Arkadaşlar şu an rakipte top. Kaleci çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Ben sana şu an kaleciyi çıkarttım. Foul oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tamam.
the ball back to the goalkeeper.
Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz şu an. Alexis Sanchez. Arkadaşlar kafa gol atıyorduk. Xavi, Iniesta, Alexis, Alexis Sanchez. Arkadaşlar pas geçmedi. Xavi. Fabregas, David Villa sonunda. Alpeli ortayı açamadı. Top bizden çıktı arkadaşlar. Rakip başladı.
Sit forward.
Arkadaşlar rakip kim diye sorarsanız rakibi ben de bilmiyorum. Göstermek için ilgini seçtim. Gol oldu ya.
Far out, but you never know, he might just
Dakika yirmi iki. Rakibin İngiliz belli.
Vissa. Jens Toornstra.
Oo, ne yaptın Iniesta? Küçücük boyu var ya. Arkadaşlar free kick kullanıyor. Atamaz. Oo, son anda Valdes.
Always the favourite there.
Arkadaşlar kasası da şu altta.
Place it in the corner of the net, but he's not.
Like to score by firing straight
Bu arada bunun devamının gelmesini istiyorsanız like'ları yağdırın arkadaşlar.
And maybe he just put across the slightly, and that really got the wrong side of the post, but that's very unlucky.
Abone de olun. Şimdi Pique, Gerard Pique, Adriano. Orada David Villa, David Villa.
Now here, and he'll shoot it.
David Villa direkt.
What about this?
İkinci vuruş dışarı attı.
And almost straight away
Arkadaşlar dışarı attı.
The whole post just been a matter of inches.
O arkadaşlar. Dışarı attı.
Plays this forward. Visa.
Şimdi oradan Alves, Gerard Pique, Pique.
Great chance for the counter. It's on for it. Jens Toornstra.
Xavi, Xavi durdurursun.
And he's still going.
Oh, Nkunku, Xavi, Fabregas, Adriano, orada David Villa.
Ball's with Xavi. Came to his to go wide and getting his Can he now find a finish?
David Villa, David Villa. Arkadaşlar gol attı. David Villa.
Stuff was great news and credit.
Barcelona bir sıfır öne geçiyor.
So we start again at one nil. Oh, this fella's Mister Reliable.
Şimdi Harvard bu pasa.
Whenever you need to find a goal from somewhere, he delivers.
David Villa dalıyor şimdi Xavi. Şimdi Tontarensa.
Slides it through.
Şimdi kaleci Valdes çıktı.
Ball played out to the wing.
Ve uh, dışarı attı.
Volleys it! Really good try for a goal.
Dışarı attı arkadaşlar.
Oh, he couldn't have hit that any better.
Valdes.
Any other time it would have sneaked in. That would encourage another
Dani Alves.
Vicento. This goes for a throw-in. Jens Toornstra. Visa.
Veya ilk yarı bitiyor. Bitti. İlk yarı bir sıfır önde bitirdik.
Half-time is now upon us. Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfielders really pat themselves on the back too.
Şey bakıyorum arkadaşlar, bir durun.
They worked tirelessly. one nil, and we hope for more of the same in the second half.
İkinci yarıya başlıyoruz.
Away we go in the second half then one nil the game.
Arkadaşlar maçı yetmişinci dakikada bitireceğim.
Barcelona against A D O Den Haag.
yetmişinci dakikada.
Here's a chance. A chance. We can take the shot on here.
Hayır, hayır. Kaleci Coutinho mu? Yuh. David Villa. Arkadaşlar free kick, free kick'ten atabiliriz. Atabiliriz. David Villa iyi değildir burada.
Somehow keep them out here.
Dokunan oyuncusu kim olsun? En iyi David Villa vuruyor. Arkadaşlar deniyorum şansımı.
He's in
<gasps> Hadi be arkadaşlar, ilk free kick golüm olabilirdi.
That had a real sting to it.
Arkadaşı çağırdık. Iniesta'yı. Alves, Xavi.
Could be a chance now.
Xavi. Xavi atamadı. Alexis yere düştü. Hakem penaltı. Nkunku. Nkunku hata yaptı. Nkunku.
Siceta.
Nkunku şimdi.
Siceta.
Iniesta. Iniesta topu alacak mı, alamadı. Iniesta. Nkunku yine aldı.
Villa on the ball.
David Villa. David Villa.
Morar.
Nkunku. Nkunku. Şimdi Adriano. Arkadaşlar bir de bu arada ben şeye bak, çarpıya basarak dalıyorum. Buraya basarak, daireye basarak da top kapıyorum. Kaleci çık çık çık, kaleci çık çık.
Nicely. It's led to a goal.
Homlara homlara. Arkadaşlar gol yedik.
Dead hard. He owes a debt of thanks to his teammate with that perfect pass. There's such an important question that the ball attract the run.
Şimdi Iniesta.
The game
Iniesta, Alexis Sanchez.
level again.
Alexis Sanchez.
Really tricky that Which one has the drive and determination to come out on top now?
David Villa. Hayır. Arkadaşlar çok garip bir şey oldu orada. Alex Sanchez. Dani Alves. Dani Alves açamadı ortayı.
Jens Toornstra. Wissa.
Hiçbir şey yok hakim. Alexis alırsın o topu Alexis'in. Alexis alamadı.
Here's Xavi. Looking to carve open the defence.
Şimdi David Villa. David Villa attı arkadaşlar.
All important lead.
David Villa.
At the moment the same, he's on a hat-trick.
Ve gol sevinci. Barcelona'dan büyük bir mutluluk.
They've got a precious one-goal lead. Well, when you look around the dressing room and think, this is the no point.
Arkadaşlar burada maçı bitirelim. Arkadaşlar böyle devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Bu arada güçlü takımları gösterecektim. Onları da öbür bölüm gösteririm ama güzel bir like ve abone gelirse göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın ve bay bay.